Boş ver iletmeyi. Boş ver bir şey iletmeyi sen. Yeniler akıllarıyla her şeyin hallolacağını sanır. Eskiler gönüllerini koymadan nokta koymazlar hiçbir şeye. Al. Al. Yeniler her şeyi başkasına yaptırır. Eskiler, benim kadar eskiler bilir kendilerinin neyi yapacağını. Yalnız değilsin yeğen. Ben de yanındayım artık.
Ben yokum ki artık dayı. Bu ben değilim. Ben gittim.
Adım adım yeğen, adım adım geri geleceksin.
Geri gelmek falan istemiyorum. Kardeşimin yanına gitmek istiyorum.
Adım adım yeğen, adım adım güçleneceksin. Akıllanacaksın, öfkeleneceksin, savaşacaksın ve yeneceksin.
Sus, sus dayı, artık sus.
İyi, ben susayım. Sen konuş öyleyse.
Yok. Artık konuşacak bir şey yok.
Var yeğen, var. Konuşacak bir şey var. Kükreyeceksin. Söyle bana. Karşında kim olursa haykıracaksın ha? Kim?
Kimse dayı.
Kime öfkelendin sen? Kime kızgınsın? Suçlu kim ha? Eyşan mı?
Eyşan mı? Evet, Eyşan. Ne yaptıysa bana kurtulamadım. Unut kurtul. Bir tane sık kurtul. Yok, kurtulamadım. Evet, Eyşan. Onun yüzünden ayrılamadım buralardan. Onun yüzünden yapacaklarımı yapamadım. Eyşan, evet.
Yetmez yeğen, yetmez. Asıl düşmanın kim ha? Onu söyle. Kardeşini kim aldı elinden?
Kenan. Onu mu duymak istiyorsun? Kenan. Bir insan bu kadar haksız olabilir mi? Bu kadar kötü olabilir mi? Bir insan bu kadar kötülük saçabilir mi?
Kenan. Senin Kenan. Mert'i öldürdü dayı. Kenan. Kenan.
Yetmez yeğen. Kim var? Onu söyle. Onun arkasında kim var? Sana asıl kötülüğü kim yaptı? Senin en yakınında kim var?
Sen. Sen varsın. Senin kötülüğün. Sen soktun benim kafama intikamı. Kenan'ı hayatıma sen soktun. Senin yüzünden. Evet, senin yüzünden. Sensin dayı. Sen.
Doğru, doğru. Ama yetmez, yetmez. Benim arkamda kim var? Asıl kime kızıyorsun yeğen ha? Asıl kimi öldürmek istiyorsun? Asıl katil kim?
Yine sensin. Niye kurtardın beni? Niye iyi ettin beni? Hapisten niye çıkardın? Ezel niye yaptın? Beni buralara niye getirdin?
Kim? Kim yeğen? Asıl düşmanın kim?
Benim. Benim işte dayı. Kendim yaptım. Kardeşimi öldürdüm. Onu bıraktım. Hepsini kendim yaptım. Mert'i ben öldürdüm. Benim suçum. Öldür beni dayı. Öldür beni. Kardeşimin yanına gönder beni. Dayı. Öldür beni. Ver. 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 Ver.
Hiçbir şey hissetmiyorum demiştin, ha? Şimdi hissediyor musun?
İçime dağılıyorlar dayı. Etlerimi koparıyorlar. Gözümü oyuyorlar dayı.
Öldüm demiştin yeğen, ha? Artık yaşıyor musun?
Yaşıyorum. Ama tek bir şey için.
Yeğen, bir kere girersen o gözlerinde gördüğüm şeye, <laughs> bir daha çıkamazsın. Ne dersin? Girecek misin?
Bana artık en kötüsünü öğret dayı. Bana en acımasızını öğret. Kenan'ı mahvetmek için ne gerekiyorsa onu öğret bana dayı.
Ne öğretirsem öğreteyim sana yeğen, tek başına yapamazsın. Kenan teke tek seni yener. Yardım alacaksın. Yeni baştan ekip kuracaksın.
Benim ekibimde bir hain var dayı. Biri Kenan'a her şeyi anlatmış. Biri Kenan'a Ömer olduğumu anlatmış. Biri Can'ın oğlum olduğunu anlatmış.
O zaman önce o haini bulalım yeğen. Ne dersin? Yol vermeden önce ben bir iki öğüt vereyim yeğen. Bu şehirde kim sana boyun eğip olur çekerse ondan korkacaksın. Çünkü bil ki o adamın kafası aşağıda, gözü yukarıdadır ona göre.
Kenan girdi bir deliğe, çıkmıyor.
Otur yeğen, otur. Yeğen, her canlı ölümü tadacak bir gün değil mi? Zaten evvelden herkes bilir onun tadını. Kurşunu yediğin zaman yeğen, böyle bir soğukluk gelir önce. Parmaklarının ucundan yavaşça tırmanır yukarıya doğru. Bilirsin, kimse gelmezse kurtarmaya ölüm gelecek. Donmadan önce gelen o tatlı uyku gibi böyle. Onun için en zamansız ölüm bile yeğen, tanıdık gelir Ademoğluna. Yani.
Ne diyorsun dayı?
Diyeceğim o ki yeğen, insan bilir vaktinin geldiğini. Ya. Tek tesellim ne biliyor musun yeğen?
Selma'm korkmamıştır. Öyle sakin durmuştur. Vakur. Beklemiştir son nefesini. Ben de öyle bekleyeceğim yani.
Ne demek o şimdi?
O şu demek yani. Selma'mla beraber benim kalan nefeslerim de gitti. Ama son kalan nefesimi Kenan'ın gözlerinin içine bir daha bakmadan verirsem eğer...
Kimsenin son nefesini falan verdiği yok dayı. Ben bilmiyor muyum senin acını? Onun için uğraşıyorum zaten. Bulacağım Kenan'ı. Daha bulamadım ama pes etmedim dayı. Bulup çıkaracağım onu karşına. Sen de bir daha böyle şeyler demeyeceğim bana. Tamam mı? Söz mü?
Söz, söz yeğen. Dil söylemese de yeğen, yürek bilir ne yapacağını.
Hayır dayı, yok öyle bir şey. Ben Kenan'ı o girdiği delikten bulup çıkaracağım. Bir daha da bunları konuşmayacağız. Bulacağım onu. Dayı, geçen gün hani sana dediklerim.
Bak yeğen, bir kere kırılınca insan, sonradan ne kadar tuttursan olmuyor. Bir daha dik duramıyor insan.
Kimden bahsediyorsun?
Kenan, Yusuf, yendiler zaten yeğen. Beni devirdiler, kopardılar köklerimden.
Neler diyorsun dayı?
Bak yeğen, fırtınada bir ağaç nasıl devrilir bilir misin? Hak Teâlâ böyle bir ışık gönderir, bir yıldırım. Ağacın tam ortasına çatır, çatırdar. Öyle bırakır kendini yere, toprağa. Önce yavaş, sonra hızla iner yere. Beni de öyle indirdiler işte yeğen.
Dayı.
Koskoca Ramiz Karaeski ha. Kaç defa yendiler onu biliyor musun? Ben kafamı kaldırmak istedikçe vurdular, devirdiler. Haklısın ya. Hesabı uzun tuttum. Seni de kullandım içinde. Ama inan bana, bak inan bana, güç için değil, para için değil. Sadece bugün, şimdi ayakta durmak, dik durmak için yani. Onun için.
Her insanın binbir maskesi, altında da iki yüzü vardır. Her insan hem avcı hem kurbandır. Hem masum hem canavardır. Ne zaman geçer bilinmez birinden diğerine.
Bakın ne güzel oldu. Güçler birleşti.
Ee, uzattın. Yüzdün yüzdün kuyruğuna geldin Ramiz. Ha gayret. Alt tarafı bir elimi sıkacaksın yine. Ha?
Fırtınada ağaçlar nasıl çatırdar bilir misin kardeş? İşte böyle.
Ama bize...
Senle böyle konuşmadık biliyorum.
Yalan söyledin. Konuştuğumuz gibi yapmadın planı.
Sen de. Ama Ali'yi istiyordun. Al sana Ali.
Gel, gel. Ödeyeceksin.
Ramiz! Ramiz ne yaptın sen? İşi mahvettin.
Tamam kardeş, tamam. Bir zamanlar burası mert insanların diyarıydı. Şimdi bakıyorum da çapulcuları doldurmuşsun buraya kardeş. Ha? Sen eskiden öyle fazla konuşmazdın. Bakıyorum şimdi biraz geveze olmuşsun. O zaman git konuş onlara. Ramiz Karaeski emaneti olan bu şehir İstanbul'u geri alacakmış de. De onlara, tamam mı?
Öldünüz. Hepiniz öldünüz.
Hem de kaç kere. Seninki ilk mi olacak?
Kardeş, o öyle bir baktır ha. Yanlış kaynamasın. Hadi.
Öndekiler gitmiş dayı. Ama bu hala yaşıyor. Biraz. İstersen buyur dayı.
Daha fazla uzatma yeğen. Ben o eli bir daha sıkmam. Kim ne derse desin yeğen. İntikam güzel şey. Güzel.